Buraya atacağız o totemi.
Master'a bak, tutuşturulu oynuyor. Yok ya, gitmeyelim, yerler onlar.
Yerler oğlum. Gerçi Lee Sin var.
Yok yerler ya. Güzel ya kostüm. Pelerini ver.
Ben bu çalıda durmayayım diye yemesin.
Yapılan en güzel kostümlerden bir tanesi bence Vahşi Batı.
No.
Evet.
Çok güzel kostüm harbiden.
Jhin'inki de çok güzel. Vahşi Batı.
Sevmiyorum ben.
Nasıl sevmiyorsun ya?
Çok iğrenç bence canım Vahşi Batılısı.
Yok lan güzel. Çok iyi kasmamız lazım bu.
Aynen.
Hop.
Abi o harca dalacağız adamlara işte. Ha. İki olalım bir hatta, iki olalım bir. Ana sikeceğiz.
Oha ama iş ya.
Ya. Acayip agresif olmamız gerekiyor yoksa bunlar bizi ölene kadar toplarlar amına koyayım.
Hadi. Oğlum yap beni erken 2'yi de girek ya Arman.
Evet. Boşacak amına koyayım.
<laughs> Herhalde öyle yapmayı düşün.
Geldim.
Altı farm başka bir şey.
Oğlum adamlar ah, çıldıracağım. Keseriz bunları hadi.
Armi nereyi kesiyorsun bu canla ha? Nereyi kesiyorsun?
Şimdi değil ya, şimdi değil, canım dolduğunda diyorum, keseriz diyorum. İntlerlerse de keseriz. Karşı bot lane'i gözünde büyütme amına koyayım. İki tane salak. Evet.
Salak dediğin adam sana Q tutuyor Arman.
O benim. Ama iki tane salaklar. İki tane salaklar yani.
Çok güzel.
Abi devam etsenize. Ana nereye gidiyor Lee Sin?
Saydı devam ederdim de.
Lee Sin gitmese tuttururdum. <laughs>
Güzel gank attı çünkü.
Manası yok Lux'ın. Bir düz vurursan bir şeyler yapar.
Benim tutuştum duruyor da manam yok ya.
Ha, bütün skill'lerini harcadı ya. Hatasına keseriz onu.
Niye hata yapsın?
Çünkü mal olma ihtimali yüksek. Oğlum botta asla pusu oynamayacaksın ya. Pusu oynadın mı? Yarrağı yedin amına koyayım.
Sen de haklısın. Bence duralım yani lane'de.
Ya sen de can yok ya.
Durmayalım.
Bu ne yapıyor amına koyayım? Gel de ananı sikim, gel de ananı sikim.
Ne yapacaklar bunlar?
İyi XP bölüyor abi, bana word amına
Tabii canım. Arkadan falan gelir bu sefer.
koyayım. Gelsin dive'larlarsa hayatlarını sikerim şu amına.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yapma Lee Sin, yapma Lee Sin, Lee Sin. Git şu adama yardım et ya.
Kime lan?
Lee Sin malına.
İsim mi o? Yon lan o.
Olmuş. Aa, ikisi de kırmızı ya. <laughs>
Düşman lan onlar, düşman. Kırmızı yani.
Hatırladım o muhabbeti.
Ha. Kim Draven'la düşman diye vurmuyor.
Ki bizden
<laughs>
Lux'ın mana bitti. Yani hala var da
Bitmiyor, bitmiyor. Nereye bitiyor?
az az bir manası kaldı işte.
Ha.
Tamam, şu an iki tane skill atacak manası yok Lux'ın. Aa, bitti Ati. Ati. Lux'ın mana bitti.
Tamam, güzel bir tuttur Q'nu.
Ah be.
Lan var mı? Var var.
Var var var.
Hadi.
Ah. O tutaydı çok tatlı olurdu ya.
Flash'ımı harcamak istemedim ya.
Ben de istemedim. Atacaktım direkt. De istemedim ama.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Fail olacağız, sonra göreceğiz ebesin.
Şimdi biri gelir falan. Ama düz vurur. Ona bir düz bir şey yapmaya çalış yani. Ona bir şey yapabiliriz.
Yon Bey geldi. Yon kardeş, ne yapak kardeş? Helal lan Yon.
Oh.
Helal lan Yon.
Lol.
Bok gibi öldü Yon ya.
Çok güzel flashladı ya. Yani güzel flashlamadı ya. Ben R'yi çok geç attım amına koyayım. Evet.
Yan Master gelirse 3'te 3.
Nunu gelebilir. Lan.
Oğlum siktir git, şaka mısın Max? Ulti atacağım da işte bana ulti atacak amına koyayım, bundan korkuyorum. Önümde duruyor yani.
Eş attı ya demin ultisini Armin'cim.
Aa shit, doğru lan. Ama çok kısa ki onun cooldown'ı.
Ya Allah'ım, önde olduğumuzda yine eziliyoruz ya. Üf.
Lee Sin bir şeyler yapabilir oraya. Aa, benden çekil, sen kaçmaya çalış. Ben oyalanıp kaçmaya çalış, kaçmaya çalış. Amına koyayım, Master geldi. <laughs> Tuşları da var onun.
Aha.
Ama ona niye ulti atıyorsun lan, öldü zaten.
Kardeşim ben ölmeyeyim diye Arman laf yapma bak lütfen. Lütfen.
E sen de bana yapınca böyle hissediyorum işte bebeğim, anlıyor musun? Yapma bana lan.
Oğlum hatasızken ama bak hata yapmıyorken bana laf yapıyorsun sen.
Daha oyunun başında. Oyunun başında.
Ben sana hata yapınca laf yapıyorum.
E tamam o zaman da yapma. <laughs>
Allah Allah, manyak mıdır nedir ya?
Oğlum gıcık oluyor. Aa geliyor piç.
Geldi mi?
Keseriz ama.
Nereye kesiyorsun kardeşim?
Oğlum keseriz, hayvan gibi fedim bu arada.
Güzel.
Düz vur. Ah. Dönmedi. Bana doğru kaç. Kapanıma doğru kaç. Ah, şaka.
Ay!
Lol. Nereden geldiler ya?
Öleceksin ya.
Çok uzun sürdü fark gerçi. Ben de öldüm ya.
Alalım lütfen, alalım bunu.
Oğlum niye çarpatıyorsun ona? Gerizekalı niye çarpatıyorsun ona?
Yok mu?
Allah'ım ya. Allah'ım Allah'ım ya.
Ah orayı bir görebilsem. Şey falan var, Nunu var.
Değil mi? Değil mi? Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Geri zekalı ne boş bir flash atıyorsun lan.
Değil mi?
Dangalak. Geri zekalı ne oldu?
İyi ya, yolun aklı var amına koyayım.
Karşıya gelen yon bize gelen yon hesabı.
<laughs>
İlk defa düzgün olan bir yon geldi.
Harbi amına koyayım ya. Q yersen ölürsün. Ya bir zahmet <laughs> bende olsun yani. Anladım.
Vallahi yani abi.
<laughs> Sen orada bir dikkat etmiyormuşsun, hadi kaçırıyormuşsun. <laughs> Aa öldürürüz bu mal.
Aa, ne yapan?
Bu mal.
Aa, salak lan bu herif. Ne yapan ya?
Oğlum bu Master'ın öyle de kasamadan vuramadığını bilmiyor herhalde amına koyayım. Veya bu 13 cinden tek yiyeceğini de bilmiyor herhalde.
Herhalde ya. Oy.
Oy! Oy oy oy. Ne girdiler be. Çok güzel girildi oraya. Ah o şu bir laks. Beyzat'ın şu uzak görüşü bana hatırlat ya.
Herald aldı.
X'e. LOL. Nerede la bu piç? Kim elledi lan götümü? Abi nereye kaçtı?
Ejder var ama bir şey yapalım bence.
Ama Master karşımız vade almış. Master karşımız. Lan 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 lan. Lee senin amını yerim çocuk ya. Ne yapıyor bu? <laughs>
Devam et, devam et. Sen Allah'ına kavuşuyor yalnız ha.
Oğlum Lee Sin de üzerime atladı ben eş ultisi yemeyeyim diye.
Bu takımda bir tek Olaf var ya. Gerisi çok iyi yani. Solumuz haval yani anlayacağım.
Abi Lee Sin resmen ben eş ultisi yemeyeyim diye üstüme atladı la. Duygulandım amına koyayım. Bu Elo'da nerede böyle ADC koruma amına koyayım?
Harbi lan. <laughs> Ya, tam tersi olurdu bak.
Herif W attı lan ADC, Jhin ulti, ADC eş ultisi yemesin diye önüne geçti lan ultinin.
Tam tersi olurdu. <laughs> Tam tersi olurdu. Bu TR'de olsaydı tam tersi olurdu.
Harbi amına koyayım.
Üzerime gelen olsa flashlayıp kaçardı amına koyayım ben yiyeyim diye.
ADC mi? Siktir et. Adam şey diyecek. ADC mi? Siktir et, siktir et. Boş ver. <laughs>
Ve ben niye öleyim, yanımdaki ölsün amına koyayım diyecek.
O hesap o klasmanda bakıyor ya.
<laughs> Ah o W tutsa ananı sikerdim eş.
John aferin çocuk. Klasik. Hani,
LOL, bu yol ne var?
değil mi?
Allah helal, ne diyeyim reis ya.
Adam bu kadar kısa sürede yonu çözmüş yani.
Hı hı. Ay öldüm Lux.
Yakars.
Topla gelmesin bir zaman. Gerçi tutarsın sen.
Ben de çok vuruyorum ha. Ben de bayağı vuruyorum.
Topla gelirse direkt şu stun'ını atarsın. Bir şey lan.
E de var ya. E ile çıkarız. Hani E atınca şey oluyor ya.
Ha.
Görünmüyor.
Ha geliyor. Ha onu attın, okey. Ha okey. Adam öldü.
Adam oldu. Aa nasıl değmedi o ya?
Lan kule bana olmuş.
Ulan ulan Erman, ulan Erman. Oy devam devam devam.
Oğlum Master harbi mal ha.
Sen neymişsin ya Yon kardeş? Ay sıçacağım. 80 uzak görüş. Ha.
Oh shit man.
Olaf kardeşimize kabarıyorlar Arman. Hadi Lee.
Ay GP ultini sikim geçemiyorum.
Hadi Lee.
Bitirsek ya direkt.
Sap çok daha iyiymiş lan bu hero.
Tabii lan. Oğlum o support olarak çıkardılar zaten.
Yo ADC de yapıyorlar da sup olarak daha iyi.
<laughs> Can bas bana, can bas. Master da olacak.
Dur hele range'e gireyim de basak be kardeş.
Canla beni, canla. Canla beni. Flash at kafama, canla beni. Supportsun sen. Canlayacaksın. Bence olmasa bile canlayacaksın. <laughs>
Oldu.
Aa, yarışmacı Master geliyor.
Ah! Gelsin de tek yiyecek ya, haberi yok.
Direkt bitiririm onu, hiç uğraşamam onu. <laughs> Ne olur ne olmaz amına koyayım.
GG.
Bir can.